Merhaba, Top 357 TV kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetmiş 10 ünlü ismi inceleyeceğiz. 1 numara Burhan Kuzu. Burhan Kuzu, Türk anayasa hukukçusu ve siyasetçisidir. 30 yıl kadar İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi olarak görev yapan Kuzu, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kurucuları arasında yer alır. Ve kendisi 1 Kasım 2020 yılında koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetmiştir. 2 numara Ömer Döngeloğlu. Ömer Döngeloğlu, Türk ilahiyatçı, yazar, program yapımcısı ve sunucusu. Kanal 7 kanalında yaptığı dini programlarla tanınmaktadır. İlkokulu Zile Altınyurt İlkokulu'nda, orta eğitimini de Zile İmam Hatip Lisesi'nde tamamlamıştır. Kendisi Kanal 7 programında dini programlar yaparak tanınmış bir isimdir. Ve 3 Mayıs 2020'de koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetmiştir. 3 numara Muhittin Korkmaz. 17 Ekim 1953'te doğmuş olup Türk ve tiyatro sinema oyuncusuydu. Gora'da sık sık Komutan Logar bir cisim yaklaşıyor efendim repliğiyle tanınan Muhittin Korkmaz, 24 Kasım 2020'de koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. 4 numara Haydar Baş. Profesör Doktor Haydar Baş, 28 Ocak 1947'de doğmuş olup Türk siyasetçi ve iş insanı, Bağımsız Türkiye Partisi'nin kurucularındandı ve ölümüne kadar bu partinin genel başkanlık görevini yaptı. Kendisi 14 Nisan 2020'de koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. 5 numara Luran Ahmeti. Luran Ahmeti koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetmiş olup Muhteşem Yüzyıl Kösem, Kurtlar Vadisi, Elveda Rumeli gibi dizilerde rol almış ve 25 Mart 2021'de koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetmiştir. 6 numara Necmettin Yıldırım. Necmettin Yıldırım, TRT İstanbul Radyosu'nda Türk sanat müziği ses sanatçısı olarak bilinen ve koronavirüs nedeniyle 17 Ağustos 2020 yılında hayatını kaybeden bir başka ünlü. 7 numara Toygun Ateş. Toygun Ateş 2 Haziran 1954 yılında İstanbul'da dünyaya gelen, İstanbul Belediye Konservatuarı tiyatro bölümünden mezun olan, sinema yönetmeni ve senaryo yazarı olarak da bilinen ünlü oyuncu 19 Şubat 2021 yılında koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. 8 numara Orhan Çoban. Orhan Çoban 2 Ocak 1935'te İstanbul'da doğdu. Yeşilçam'da 150'den fazla rol aldığı filmlerde canlandırdığı garson rolleri nedeniyle oyuncu bu isim ile anılmaktaydı. Çoban 2 Kasım 2020'de İstanbul'da Covid-19 tedavisi gördüğü bir hastanede 85 yaşında hayatını kaybetmiştir. 9 numara Halil Kumova.
Halil Kumova, Türk tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu, Yugoslav göçmeni bir ailede doğdu. Yıldırım Lisesi'nde okurken Feraizcizade Mehmet Şakir Efendi kurslarına katılarak Bursa Devlet Tiyatrosu'na girdi. Bu kurslarda Kenan Işık, Sevinç Aktensel, Tülin Oral, Şükrü Serener gibi isimlerden ders aldı. Ünlü oyuncu 9 Eylül 2020 yılında koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. 10 numara Turhan Kaya. Turhan Kaya 1951 yılında dünyaya gelmiş olup Yeditepe Üniversitesi Radyo Televizyon Sinema bölümünde eğitim gören ve kendisi Türk tiyatro, sinema ve dizide çok önemli bir geçmişi olan bir oyuncudur. 1 Nisan 2020 yılında koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Evet, bu videoda sizlere koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden 10 ünlü isimden bahsettik. Videolarımızı beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.